Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Financial Times gazetesi Türkiye'den Rusya'ya askeri bağlantısı olan malzemelerin satışının arttığını bildirdi. Haberde, yasaklı parça sevkiyatındaki artış, Ankara ile NATO ortakları arasındaki gerilimi körükledi ifadelerine yer verildi. Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş devam ederken İngiliz Financial Times gazetesinden dikkat çekici bir iddia geldi. Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş devam ederken İngiliz Financial Times gazetesinden dikkat çekici bir iddia geldi. Gazete, Türkiye'den Rusya'ya askeri bağlantısı olan malzemelerin satışının arttığını yazdı. Gazete, yasaklı parça sevkiyatındaki artış, Batı'nın Türk şirketlerinin Moskova'nın kanalı olduğu yönündeki şüphelerini artırıyor. Türkiye'nin Moskova'nın savaş makinesi için hayati önem taşıyan malları Rusya'ya ihracatı, bu yıl artarak Amerika Birleşik Devletleri ve müttefiklerinin, Türkiye'nin kendi üreticilerinden gelen hassas ürünler için bir kanal görevi gördüğü yönündeki endişelerini artırdı. Artan ticaret ve buna bağlı olarak Rusya ordusu tarafından kullanılan kırk beş sivil malzemenin Türkiye'ye ithalatındaki artış, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'nın Moskova'nın silahlı kuvvetlerini donatma kabiliyetini engelleme girişimlerini baltaladı ve Ankara ile NATO ortakları arasındaki gerilimi körükledi, denildi. Financial Times, Amerika Birleşik Devletleri Hazinesi'nin terörizm ve mali istihbarattan sorumlu müsteşarı Brian Nelson'ın bu hafta Türkiye'ye gelerek İstanbul ve Ankara'yı ziyaret edeceğini hatırlattı. Gazete, Washington'ın önceliğinin bu konu olduğunu ve bu ziyaretinde bunu doğruladığını aktardı. Financial Times'taki haberde, bu ticareti dizginlemenin Washington'da nasıl bir öncelik haline geldiğinin bir işareti olarak, Amerika Birleşik Devletleri Hazinesi'nin terörizm ve mali istihbarattan sorumlu müsteşarı Brian Nelson bu hafta İstanbul ve Ankara'yı ziyaret ederek, Rusya'nın Ukrayna'ya karşı savaşında fayda sağlayan ticari ve mali faaliyetleri önleme, bozma ve soruşturma çabalarını görüşecek. iki bin yirmi üçün ilk dokuz ayında Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin yüksek öncelikli olarak listelediği kırk beş üründen Rusya'ya ve Moskova için aracılık yaptığından şüphelenilen beş eski Sovyet ülkesine yüz elli sekiz milyon dolarlık ihracat yaptığını bildirdi. Bu rakam, Ukrayna'daki savaşın başladığı iki bin yirmi iki yılının aynı döneminde kaydedilen seviyenin üç katıydı. Financial Times'ın gümrük veri tabanı Trade Data Monitor'dan elde ettiği verilere dayanarak yaptığı analize göre, iki bin on beş yirmi bir yılları arasındaki ortalama rakam yirmi sekiz milyon dolardı. Mikroçipler, iletişim ekipmanları ve teleskopik nişangahlar gibi parçaları içeren kırk beş mal kategorisi, Rusya'ya girmelerini engellemeyi amaçlayan Amerika Birleşik Devletleri, A B, Japonya ve İngiltere ihracat kontrollerine tabi. Ancak bu kontroller, nihai varış noktalarını gizlemek için aracı yapılar kullanan şirketler tarafından aşılabiliyor.